Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye Galler maçının maç önü analizini yapacağız sizinle birlikte. Ee, ilk olarak bahsetmem gereken şey bu maçta gerçekten şanslı olacağımız. Çünkü Bakü Olimpiyat Stadı'nda çıkacağız maça. Ee, kendi evimizde gibi olacağız. Ee, kendi taraftarlarımızın önünde olacağız. Biliyorsunuz Azerbaycan'la e, kardeş ülkeyiz. Bu yüzden bizi destekleyeceklerdir ve e, güzel bir havada geçecektir bu maç. Başta bunu söylemem gerekiyor. Daha sonra Türkiye'nin arkadaşlar son maçta e, <clears throat> oynadığı oyunu konuşacak olursak İtalya'ya karşı gerçekten çok kötü bir e, karşı sergiledik, karşılaşma sergiledik. Baktığımızda toplamda üç tane şut çekebildik ve hani hiç etkili olmayan şutlardı. Kötü oynadık, gerçekten kötü oynadık. Hani ve en ideal kadromuza çıkmamıza rağmen gerçekten kötü bir e, şey sergiledik, oyun sergiledik İtalya'ya karşı. Ben açıkçası Galler'e karşı öyle bir oyun sergileyeceğimizi düşünmüyorum ve e, Galler'in kafasına bam bam vuracağımızı düşünüyorum bu karşılaşmada. E, baktığınızda arkadaşlar Galler de en son İsviçre ile bir karşılaşmaya çıktı. Onlar da İsviçre ile berabere kalmaya başardı. Şu şekilde göstereyim size, bir bir berabere kaldılar. O karşılaşmada da ilk yarı çok kötü oynamalarına rağmen hemen şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Ee, ikinci yarı gerçekten istatistiklere hemen şu şekilde bakabilirsiniz. İlk yarıda mesela iki tane şut çekmişler ama ikinci yarıda gerçekten oyunu dengeye getirdiler ve golü bulmaya başardılar. E, fena olmayan bir karşılaşma çıkarttılar açıkçası İsviçre'ye karşı. Bize baktığımızda şu şekilde İtalya istatistiklerini göstereyim size. Hani toplamda dediğim gibi üç şut çektik. İtalya'nın yirmi yedi şutu vardı ve gerçekten e, kötü oynadık yani bu maçta. Hani ben bu ölü toprağımızı bu ölü toprağın maçta atacağımızı düşünüyorum ve Galler'i açıkçası yeneceğimizi düşünüyorum. Şöyle bir istatistik var. E, şöyle bir istatistik gördüm. Hemen sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. E, katıldığı yedi büyük turnuvada oynadığı ilk maçı kaybeden Türkiye ikinci karşılaşma, karşılaşmalarda mağlubiyet almadı. Son üç turnuvada gruptan çıkar, çıkmayı başarmış. Bunlar Euro iki binde, Euro iki bin ikide ve Dünya Kupası'nda bu şekilde e, bir istatistik sergilemişiz arkadaşlar. Yani yenildiğimiz ilk maçın e, tur, şeyde gruplarda ikinci maçını yenersek gruptan çıkabiliyoruz. Eğer bu maçı yenersek istatistiklere göre gruptan çıkabileceğimiz anlamına geliyor. Umarım bu şekilde yeneriz. E, ideal kadroları konuşacak olursak arkadaşlar ben ilk olarak Türkiye'nin açıkçası İtalya'ya çıktığı aynı ilk on biri bekliyorum. Neden diye soracak olursanız gerçekten Türkiye'nin en ideal on biri bu şekilde bence. Baktığınızda kalede Uğurcan, e, defansta Zeki, Merih, Çağlar, Umut, e, Orta sahada hemen önlerinde Okay, sonra Kenan, Yusuf, Ozan, Hakan ve Burak. Belki arkadaşlar dört dört iki olabilir. Yusuf'u birazcık daha öne alabilir diye düşünüyorum. Burak'la yan yana oynayabilirler diye düşünüyorum. Yani bunun dışında fazla bir değişikliğe gidileceğini düşünmüyorum açıkçası. Belki yani Cengiz'i oyuna sokabilir. Ee, Ozan'ın yerine falan belki Cengiz'i oynatabilir. Birazcık daha fazla atak yapmak için. Ama ben üç aşağı beş yukarı böyle bir ilk on bir bekliyorum. Ee, bunun dışında Galler'in ilk on birden de bahsedecek olursak arkadaşlar, İsviçre'ye karşı iyi oynayan Galler'in ben açıkçası bu kadro rotasyona gideceğini düşünmüyorum. E, Galler'in de ilk on birini bu şekilde bekliyorum. Hemen okuyayım bunları da. Kalede Ward. Ward çok iyi bir e, oyun sergilemişti özellikle. E, sonra Roberts, Mepham, Rodon ve Davies. Onların önünde Allen. Daha sonra en önde e, Bale, Morrell, Ramsey, James ve en en önde santrafor olarak Morrow'yu ben e, göreceğimizi düşünüyorum açıkçası. Bence bu taktikle çıkacaklardır diye düşünüyorum. Ee, şeye baktığımızda arkadaşlar, Türkiye'nin haberlerine baktığımızda Şenol Güneş çok e, güzel bir sonuç bekliyorum şeklinde e, bir açıklama yapmış. Ondan sonra e, oyunun Azerbaycan'da oynanacağı için mutlu olduğunu söylemiş ve hani bu Azerbaycan taraftarını e, desteklerinin bizi gerçekten onurlandıracağını falan söylemiş. E, iyi bir karşılaşma olacağını gö- e, söylemiş. E, karşımızda şu an grubun e, en sert takım olduğunu biliyoruz ama ona karşı oynayacaklarını falan söylemiş. Yani bence Şenol Güneş bu maça iyi hazırlandığını söylüyor ve iyi hazırlandığını ben de düşünüyorum. Dediğim gibi bu karşılaşmada kesinlikle ben üç puanı alacağımızı düşünüyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar da dinlediğiniz için teşekkürler.